Üşüyorum, tut ellerimi. Kapısına dayanacağım bir gün kalbinin. Isıtacağım üşümüş yüreğini koynuna sokarak. Soğuk üşüyorum, tut ellerimi diyecektim. Kapattın kalbinin kapısını bana. Hiç mi sevmedin? Hiç mi yüreğini vermek istemedin bana? Soğuk üşüyorum, buz kesmiş bedenim. Soğuk zembereğim, kalmış yüreğim. Parmaklarım ıslak, dudaklarında ısınıyordu. Şimdi buz kesmiş sanki, yine ıslak duruyordu. Bulutlar gölgelemiş üstümü, üstümü. Hayat sanki geceye çevirmiş gündüzümü. Ben sokak ortasında yapayalnız zifiri karanlıkta. Kör gözlerle bakıyorum sana. Kör gözler. Soğuk üşüyorum gecenin karanlığında. Ne bir ses ne de bir nefes vardı. Yüreğimde duruyor dudağının sıcağı. Gözlerimde bırakılmış gülüşünün ışığı. Aydınlanmıyor kör olmuş gözlerimde. Sensiz bu gecede mi yalnızım? Sensiz bu gecede mi yüreğim yok yanı başımda? Sen olmadan ben ölüyüm. Ölüyüm bir tanem. Ölüyüm. Dün gece, dün gece evinin kapısından geçtim. Gitmişsin uzaklara, kapın kapalı. Kim bilir hangi limana varmışsın. Belki bir tren garında bekliyordum bir garip yolcu gibi. Gelip alacak biri seni, seni kucaklayacaktı belki de. Yanından geçip seni hiç tanımayacaktı belki de.
Saçların rüzgarlarda savrulacak. Sen de üşüyeceksin. Seni ısıtacak bir el arayacaksın. Ellerini, ellerini avuçlarına alıp nefesiyle ısıtacak. Gönlünü sana açıp ateşiyle yakacak birini bekleyeceksin belki de. O benim beklediğim, benim de beklediğim bir yanım eksikti. Eksikti. Gidişinle hep benim, benim, benim diyebildim ancak. Dur diyemedim sana. Gittin, gittin, gittin gözlerimin önünden. Şimdi küstüm, küstüm, küsmüştüm her şeye gidişinle. Uğramıyordum sokağına, bakmıyordum perdene. Kaldırımında gezmedim sen yokken sokağın. Üşüdüm, açmadın ucunu, buz kesmiş yatağın. Sen gittin ya, gittin ya, ben yaşayamam artık gülüm. Yaşayamam, yaşayamam.